Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sunar.
Antrenörlerimiz, yöneticilerimiz bize çok yardımcı oluyor her konuda. Bizim geleceğimiz için çok uğraşıyorlar. Takım ruhu, takım desteği çok güzel. Bu yıl hocalarımıza çok şey bekliyoruz. Onlar da bizden çok şey bekliyor. İnşallah hayallerimizi gerçekleştirebiliriz. Onların desteğiyle. Takım arkadaşlarım sayesinde aile olmayı, kardeş olmayı öğrendim. Takım sayesinde hocalar, yöneticiler bizimle her zaman yanımızdalar. Onlar yanımızda olduğu için çok mutluyuz.
Amatör Spor Haftası Sporun Enleri töreniyle Valimiz ve Büyükşehir Belediye Başkan Vekilimiz Sayın Doktor Ozan Balcı Beyefendi'nin
Ülkemizde spor bilinci ve kültürünün oluşturulması amacıyla her yıl düzenlenen Amatör Spor Haftası yine bu yıl tüm Türkiye'de olduğu gibi ilimizde de farklı etkinlik ve faaliyetlerle kutlanmaya devam ediyor.
Vatandaşlarımızın düzenli fiziksel aktivite alışkanlığı kazanması, spor yapmaya özendirilmesi ve yetenek taramaları yapılarak spora yönlendirilmesi gereken başarılı çocuklarımızın tespit edilmesi amacıyla düzenlenen amatör spor haftasının hayatımızda ne denli önemli bir yer tuttuğunun anlatması açısından çok değerli buluyorum.
Böyle cıvıl cıvıl çok güzel bir ortam. Çocukları da böyle görünce acayip mutlu oldum, enerji doldum. Bu çocukları spor yaptıkları için, sevgili Vanlı çocuklarımızı spor yaptıkları için, sporla uğraştıkları için onları canı gönülden kutluyorum, gözlerinden öpüyorum, onlara kocaman bir alkış rica ediyorum. Aferin, alkış hak ettiniz. Spor yapmakla, sporla uğraşmakla çok güzel bir iş yapmışsınız. Hepinizi canı gönülden kutluyorum. Sizlere destek veren, yüreklendiren ailelerinizi, annenizi, babanızı kutluyorum. Sizleri eğiten antrenörlerinizi kutluyorum. Kulüp yöneticilerini kutluyorum. Arkadaşlar şunu ifade edeyim. Ben sporun ve sporcunun dostu bir vali olarak çocuklarımızın akademik başarısını önemserim. Ancak çocuklarımızın zihinsel, fiziksel, ruhsal gelişimlerde bir o kadar önemlidir. Bunun en önemli parçalarından biri de çocuklarımızın spor yapmasıdır. Anaokulundan hatta doğumdan ölüme kadar bence herkesin bir spor dalıyla uğraşması ya da bir spor dalının iyi bir izleyicisi olması gerekir diye düşünüyorum. Sporu seven, sporla uğraşanları destekleyen bir vali olarak söylüyorum. İnşallah yarın da Spor Van projemizi başlatıyoruz. Nihai hedefimiz Van'da her çocuğun, her gencin ya bir spor dalıyla uğraşmasını sağlamak ya da bir spor dalının iyi bir izleyicisi olmasını desteklemek. İnşallah bunu gerçekleştireceğiz. Valiliğimizin, Büyükşehir Belediye'mizin, kısacası devletimizin, milletimizin, Gençlik Spor Bakanlığımızın, İl Müdürlüğümüzün, buradaki kamu kurum kuruluşların bütün gücünü, kapasitesini çocuklar için, öğrenciler için, gençler için kullanacağız. Bunu açık yüreklilikle ifade edeyim. Ben her zaman sporcuların yanında oldum zaten, olmaya da devam ediyorum. Şimdi bir taraftan Spor Van'ı başlatıyoruz, bir taraftan amatör spor kulüplerine destek veriyoruz. Ne yapıyoruz? Şimdi büyük bir malzeme alımı yapıyoruz. İnşallah okul sporlarını desteklemek için malzeme alım desteğini veriyoruz. İnşallah şimdi ihalelerini yapacağız. Yüzme havuzu olmayan ilçemiz kalmayacak. Kapalı spor salonlarını tekrar artırıyoruz. Bu 17'ye yakın kapalı spor salonu ihalesi yapacağız. Sporcu fabrikalarını yapıyoruz. Yine nihai hedefimiz voleybol, basketbol sahası olmayan okul bahçemiz de kalmayacak. İnşallah bir 226'ya yakın ihale ettik. İlkbaharda da kalanlarını tamamlayacağız. Yine çocukların okul bahçelerini geleneksel çizgilerle çiziyoruz. Bu da çok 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 önemli. Kısacası Spora bir taraftan malzeme desteği veriyoruz. Bir taraftan da spor altyapısını güçlendirmeye çalışıyoruz. Aslında burada büyük bir tohum atıyoruz. Bunu kimlerle beraber atıyoruz? Yöneticilerle beraber, sporcu dostları, ailelerle beraber, antrenörlerimizle, beden eğitim öğretmenlerimizle beraber. Hepsi de bizi yüreklendiren, hepsinden de önemlisi bizi yüreklendiren öğrencilerimizle beraber atıyoruz. Ben inanıyorum ki Van inşallah 4-5 yıl içerisinde başarıdan başarıya koşacak çocuklarımız. Çünkü bu altyapıyı desteklemek çok önemli. Şu anda da çok başarılılar ama nice güzel başarılar elde edecekler. Hem bölgesel hem ulusal hem de uluslararası çapta biz de desteğimizi tam onlara vermiş olacağız. Bugün de bir araya niye geldik? Amatör spor kulüplerini de biz çok önemsiyoruz. Amatör spor kulüplerine de valilik olarak, Büyükşehir Belediyesi olarak, Gençlik Spor İl Müdürlüğü olarak destek veriyoruz. Amatör spor kulüplerimizle bir araya geldik yöneticileriyle. Dedik ki amatör spor kulüplerini sahipsiz bırakmamamız lazım. Sizleri desteklememiz lazım. Sizleri desteklemekten de büyük mutluluk duyuyorum, ben gurur duyuyorum. Şunu ifade edeyim. Amatör spor kulüpleri, amatör spor kulüplerinin yöneticileri, antrenörleri ve öğrenciler yalnız değildir. İlin valisi olarak her zaman yanınızdayız, yakınınızdayız. Başarılarınızı görmekten büyük mutluluk ve gurur duyarız. Devletimizin, valiliğin, büyükşehirin imkanlarını size paylaşmaktan, vermekten de büyük onur duyuyoruz. Bunun için de ayrıca bir parantez açayım. Amatör spor kulüplerinde engelli kardeşlerimiz orada. Engelli kardeşlerimizle özellikle kızların kurdukları kulüplere, kız spor kulüplerine de pozitif ayrımcılık yapacağımızı da ifade etmek istiyorum. Ben tekrar böyle sizleri gördüm, çok mutlu oldum. İnşallah şimdi 2 milyona yakın maddi destek vereceğiz amatör spor kulüplerimize. Ama bu yeter mi? Yetmez. Siz başarılı oldukça daha çok destek vereceğimizi ifade etmek istiyorum. İnşallah bir de ilkbahar ayında yine malzeme ve maddi destek yardımında bulunacağız inşallah. Başarılı olursanız. Yani bölgesel ve ulusal çapta başarılı olursanız buradan taahhüt ediyorum. İlkbaharda maddi yardımımızla, işte malzeme desteğimizle devam edeceğiz ama sizleri başarılı görmekten çok büyük mutluluk duyarım. Hepinizi canı gönülden kutluyorum. Aferin, tebrik ediyorum. Siz spor yaptıkça biz de destek vermeye devam edeceğiz. Hepinizi sevgiyle, saygıyla, hürmetle selamlıyorum.
U18 Balkan Şampiyonası'nda 1500 metre Balkan üçüncüsü. Alkışlıyoruz. Mert Kahraman, Yürüyüş Balkan Şampiyonası'nda genç erkeklerde ikinci, kuvvetli alkışlarınız sporcumuz için. Yusuf Toprak, Yürüyüş Balkan Şampiyonası'nda U18 Yıldızlar Balkan Şampiyonu. Evet, kuvvetli alkış istiyorum sizden. Sporcularımız için, amatör spor kulüplerimiz için.
Türkmenoğlu Dost Mağaza.
Çilek Odası takımlarında inanılmaz indirimler sizleri bekliyor. Tüm beyaz eşya, züccaciye ve küçük ev aletleri marka ve modelleriyle Türkmenoğlu'nda. Adres: Cumhuriyet Caddesi, No 77, İpek Yolu, Van.
Telefon 444 65 01.
Türkmenoğlu Dost Mağaza, VanGölü TV ana haber bültenini sundu.